Başla deyince başlayacaksınız.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ee, benim e, bu bölgem kötü görünmüyor değil mi? Siz nasıl? Bir dakika duruyorsunuz, pardon.
Okan Bey, her halükarda yenileceksiniz.
Ha, bütün ben vücudumu kullanmadım. Evet, ama öğrenmek açısından çok yararlı oldu.
Peki.
Her türlü ne? <laughs> Neremi kullanacağım? Yani. Tamam.
Haydi başlayın.
Oh!
Bravo.
Tebrik ederim. Yani hakikaten, hakikaten bir hanıma yenilmek. Şimdi siz hakemlik yaparsanız ben hanımefendiyle bir bilek güreşi yapmak istiyorum. Buyurun lütfen.
Hadi. Hadi neyine?
Hı?
Neyine?
Ee, şeyine. Ee,
Neyine?
Bir tepsi tatlı.
yarışmadan hemen ayrılmasına. Yarışmadan hemen ayrılmasına. Ciddi söylüyorum.
Hadi başlıyor muyuz? Başlayalım.
Dayanıyor.
Allah'ım.
Aa! Aa!
Bu bütün kuvvetiniz mi gerçekten?
Ay resim çekemedim.
Aa! Demek yardım et. Aa, çok kötü. Ben bırakmam ki iddialı. Ay Allah.
Aa, çok güzel. İnanamıyorum, şahaneydi. Pelin.
Ama ama kabul etmesi bile, kabul etmesi bile
İzlediği zaman iki ayağının havada görüntünün resmini çek lütfen.
büyük,
Yani heyecandan resim çekemedim. İki ayağı havada.
büyük, büyük cesaretti. Hakikaten yine bükemediğim eli öpüyorum. Harikuladesiniz. Sizi gördüğüm anda yenilmiştim zaten. Sağ olun.
Ay vay. Oh.
Şimdi Meleğin babası geliyor ve Okan Bayülgen.
Yok daha neler artık.
Hadi gelsin.
Erkan Bey'le, Erkan Bey'e ben yetişemeyeceğim için Gülben Ergen'i alkışlıyoruz.
Yok canım, daha neler. Aa! Aha. Abi. Merhaba Erkan Bey. Ay, Erkan Damar. Ben de Gülben Ergen. Tabii.
Başlamadan bitirdiniz beni Gülben Hanım.
Siz Damar, ben Ergen. Ne yapacağız bilmiyorum. Sen gerçekten bize bilek güreşi mi yaptıracaksın ya?
Evet, evet, evet.
Kimin?
Ne diyorsunuz Bülent abi?
O parmağıyla sen elinle.
Güzel.
Hayır, hayır. Bir kere, bir kere yapmak lazım. Buyurun.
Sizi şöyle alayım.
Erkan Bey, Erkan.
Bu da, bu tek bu. Hı.
E Gülben Hanım destek alacaksınız ya dirseğini sen.
Ha, e, sakat olmasın.
Yok yok.
Sorun yok.
İyi mi?
Okan Bey ne yapayım siz söyleyin.
Şu anda, şu anda çok, şu anda çok iyisin. Arka, arkadan sorun yok.
Ama buradan kötü.
Evet, e, Erkan Bey için, e, Erkan Bey siz elinize bakın lütfen sadece.
Olmuyor.
Evet.